Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son nerede kalmışız? Bileşke fonksiyon yani test 10'da kalmışız. İsterseniz dersimize başlayalım. Olduğuna göre f bileşke gx eksi g bileşke fx ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tamam. Ne demiş? F'in içerisine g'yi yaz demiş. Yani f'in içerisine ben gx'i yazmışım. F neydi? 2x eksi 4. İçeriye ne yazacakmışım? 3x artı 1 mi? X gördüğüm yere 3x artı 1 yazıyorum. Bir de eksi 4'üm vardı. Tamam. Burası ne geldi? 6x artı 2 eksi 4 de buradan 6x eksi 2 geldi. Koydum parantezimi. Eksi diyorum. Ne demiş? G'nin içerisine fx yaz demiş. G buydu. F de buydu. Şimdi G'de x gördüğüm yere 2x eksi 4 yazıyorum. Yani şurada göstereyim. 3 çarpı 2x eksi 4 artı 1'imiz varmış. 6x oldu. 6x eksi 12 eksi 11 mi geldi? Yazıyorum. 6x eksi 11. Şurayı da silebilirim. Ne oldu? Burayı bir temizlersem 6x ile eksi 6x birbirini götür. Şu eksiyi dağıttığım zaman. Eksi 2 burada var. Şu eksi içeri dağıttığımız zaman artı 11'e burası geldi. Topladığımız zaman aradığımız cevap Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer soruya. Olduğuna göre ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ne yapıyoruz burada? Öncelikle şurayı toparlayalım. Ne istiyor bizden? Şimdi demiş ki önce şu eksi 1'i bir dağıtalım bakalım. Nasıl dağıtıyorduk? Bana yakın olandan bana uzak olana doğru teker teker dağıtıyordum. Dağıttığım zaman bana yakın olan G. G'yi en uzağa atıyorum. G bileşke. Sonra en uzakta ne vardı? F'in tersi vardı. Onu da şu öncelikle G'nin tersi bileşke. Şöyle G'nin tersi bileşke F X oldu değil mi? Bakayım bir. G'nin tersi bileşke Fx. Tamam, doğru. İfadesi aşağıdakilerden hangisiymiş? Tamam. G'nin tersi neydi? Pratik olursak, hatta pratik olmaya gerek yok. Teker teker göstereceğim bunu. Gx buraya y yazıyordum. X yalnız bırakmaya çalışıyordum. Y eksi 10 bölü 2 mi geldi? Düzenlersem G'nin tersi x dediğimiz ifade x eksi 10 bölü 2.
Şu an G'nin tersi bu. Buraya ne diyor? İçeriye 4x eksi 2 yaz. Yani fx yaz diyor. Yazıyorum. 4 farklı kalemle yazacağım. 4x eksi şu G'nin tersini yazıyorum. Burada yazıyorum. 4x eksi 2 bir de eksi 10'um vardı. Eksi 10 bölü 2. Yani 4x eksi 12 bölü 2. Her tarafı 2'ye bölersem 2x eksi 6 aradığım cevaptır diyebilirim. Geçelim bir diğer soruya. Olduğuna göre fx fonksiyon aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Şu yukarısı ne? F bileşke gx değil mi? Bu neymiş? 4x artı 10 muymuş? Peki g dediğimiz ifade ne? 2x eksi 1 değil mi? Silerim burayı. 2x eksi 1 yazarım. Değil mi? Var mı sıkıntı? Bak bundan sonra isterseniz mantığınızı kullanarak da çıkartabilirsiniz. İsterseniz içeriği x olacak şekilde de düzenleyebilirsiniz. Ben x'ine göstereceğim. Ben şimdi içeriye öyle bir şey yazacağım ki burası x olacak. Bunu nasıl anlayabilirim? 2x eksi 1 derim. Buraya x üstüne eşitlerim zaman. X'i yalnız bırakacağım. Şu x'i. Buradaki x'i yalnız bırakacağım. 2x eşittir x üssü artı 1. Şu her tarafı 2'ye bölersem artı bölü 2 mi diyeceğim? Ben şimdi içeriye buraya bu ifadeyi yazarsam x kalacak. Buraya yazarsam yine aynı ifade kalacak. Bu 1. Yazdığım zaman zaten buradan her türlü çıkar. Göstereyim hatta. 4 çarpı x artı 1 bölü 2 artı 10. Şununla şunu sadeleştirdiğim zaman burada 2 kaldı. 2x artı 12 aradığımız cevaptır diyeceğim. Ben bir yol daha göstereceğim. Bir yol daha göstereceğim. 2x artı 12 cevabımız. Tamam. Şimdi bak. Buraya iyi bak. Bak. 2x eksi 1 var. 4x artı 10 var. Öncelikle 2x'miş 4x'e çıkmış. Ben 2 katımı almışım. Burayı 2 katını al bakın buradan ne geliyor? 2 katını alıyorum şu an. Şu ifadeyi 2 ile çarpıyorum. Ne geldi? 4x eksi 2 mi geldi? Ben artı 10 olmasını istiyorum. Buraya kaç eklemem gerekiyor? 12 mi eklemem gerekiyor? O zaman bizim ifademiz şuraya bak. Burası 2 katını aldığım hali. 4x eksi 2. Ben artı 10 olmasını istiyorum. 12 eklersem artı 10 olur. O zaman ne diyeceğim? 2x artı 12. Yani 2 katını aldım, 12 eklerim. Ha, ikinci yol bak şöyle söyleyeyim. İkinci yol pratik yaptıktan sonra daha kolay hale gelmeye başlıyor. Çünkü birinci ifade her zaman kolay çıkmayabilir. Yani çok uğraştırabilir. Ama ikinci yol hani çok pratik yaparsanız çok kolay olmaya başlayacak. Kısacası aradığımız cevap Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya.
Fonksiyonu veriliyor. Buna göre işleminin sonucu kaçtır demiş. Tamam. Bir sürü 3 tane bileşke gelmiş. Öncelikle x gördüğüm yere 3 yazıyorum. 3 rasyonel sayı mı? Evet. O zaman yukarıda yerine yazıyorum. Ne geldi? 4. dereceden 3'ün karesi 9 eksi 1. İrrasyonel bir ifade geldi. Şimdi birincisini hallettim. İkincisine bakıyorum. İrrasyonel ise aşağıda yerine yazıyor. Aşağıdaki ifade şöyle bir şey değil mi? X artı 1'in karesi artı 1. Böyle daha kolay oldu. Şimdi bu ifadeyi götürüyorum. Burada yerine yazıyorum. Ne geliyor? 4. dereceden 9 eksi 1 artı 1 var. Bunlar birbirini götürdü. Bunun karesi artı 1 mi geldi? Şimdi hocam ben bunu kolay çıkartamıyorum diyen varsa bunu biraz daha kolaylaştırarak yazacağım. Yani üst sayı haline getirmeye çalışacağım. Bu 9 üzeri 1 bölü 4'ün karesidir değil mi? Karesini aldığım zaman yok çarpım durumudur. Dağıttığım zaman 1 bölü 2 mi gelir? Evet. 9 derimiz 9 ile 3'ün karesidir. 3'ün karesinin 1 bölü 2. ifadesi. Bununla bu sadeleştiği zaman ne geliyormuş? Burası 3 mü geliyormuş? Tamam. Burası 3. Bir de artı 1'imiz var. 4. İkinci ifademiz kaçmış? 4'müş. Bu birinci. Bu ikinci. Şimdi üçüncüyü de bulursak cevabımız çıkacak. Sayımız rasyonel sayısı, evet. Yukarıda yerine yaz diyor. Tamam. Dördüncü ifadenin içeri 4 yazıyorum. 16 eksi 1 mi? 2'nin dördüncü kuvveti 16'dır. Onun için ben direkt buraya 2 yazabilirim. 2 yazdım. 2'den 1 çıkarttım. 1 yaptı. Doğru cevap Adana seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Olduğuna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Bu şöyle bir şey değil mi? Yukarıdaki ifade. F'in tersinde gx x'e eşit ise, hani içle dış yer değiştiği zaman tersini alıyorduk. O zaman ben şu içeriği dışarı içeriye, içeriği dışarıya yazdığım zaman ne gelecek? Fx eşittir gx mi gelecek? Ha, demek ki neymiş? Şunu farklı renkli yapayım. Benim f ile g dediğim ifade birbirlerine eşitmiş. Buradan bu sonucu çıkarttım. Götürüyorum. F gördüğüm yere G de yazabilirim. G gördüğüm yere F de yazabilirim. Fark etmez. F gördüğüm yere G yazıyorum. Gx burada var. Bir tane daha Gx burada var. Ne oldu? 2gx. Kaç geldi? 6x artı 4 mü geldi? Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman gx buradan 3x artı 2 Geldi diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Olduğuna göre işlemin sonucu kaçtır? Aritmatik modelleme. Ah, ya da tekrar edecek sorular. Ama o tekrar kısmına girmeden önce şunu bir bakmanızı isterim. Tersini aldığınız zaman aynı ifade çıkıyorsa hiç yani örüntü yapmanıza gerek yok. Tersini aldığınız zaman ne geliyor? F'in tersi x diyorum. 2x artı 5 bölü 4x eksi 2 mi geliyor? Bakıyorum. F ile tersi birbirine eşit. Ha, şimdi. Buraya iyi bak. Bununla bu birbirini götürdü. Bununla bu birbirini götürdü diye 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 25 tane vardı. 24 tanesi zaten birbirini 12 12 birbirini götürdü. Geriye sadece bir tane F kaldı. O da F5 değeri. Ben x gördüğüm yere 5 yazdığım zaman ben direkt yani F5 değeri benim işlemimin sonucunu verecektir diyebilirim. X gördüğüm yere 5 yazıyorum. 5 kere 2 10, 15 bölü 4 kere 5 20, 2 çıkarttım 18. 15 bölü 18 sadeleştirdiğim zaman her tarafı 3'e böldüğüm zaman 5, 3'e böldüğüm zaman 6, 5 bölü 6 aradığım cevaptır diyebilirim. 5 dakika aklınızı alıyorum. 5 dakika. 5 dakika.
Ben gençlikteyim şu an. Gene
Teşekkür ederim. Gerçel sayılar tanımlı f ve g fonksiyonları veriliyor. Buna göre f bileşke g8 değeri kaçtır demiş. Şimdi şöyle, ben burada f4'ü bilmiyorum. G6 değerini bilmiyorum. X gördüğüm yere öncelikle 4 yazıyorum. F4 eşittir 4 kere 3 12. 12 eksi F4 diyebilirim. Eksi F4'ü karşıya attığım zaman 2F4 eşittir 12 ise F4 dediğimiz ifade buradan kaç geldi? 6 mı geldi? Ha, şimdi F4 dediğimiz ifade 6 ise benim F fonksiyonum buradan ne geliyor? 3x eksi 6 mı geldi? Tamam. F'i buldum. Şimdi G'de x gördüğüm yere 6 yazacağım ki burada bilinmezliği ortadan kaldırayım. X gördüğüm yere 6 yazıyorum. G6 eşittir 6 eksi G6. Şu eksi G6 karşıya attığım zaman 2G6 eşittir 6. G6 buradan 3 mü geldi? Şarjı bitiyor.
G fonksiyonu ne oldu? X eksi 3 mü geldi? F bileşke G8 demiş. Şunu güzel yazayım. G'de x gördüğüm 8 yazıyorum. 8 eksi 3 5. F'de x gördüğüm 5 yazıyorum. 3 kere 5 15. 15 eksi 6'dan aradığımız cevap 9'dur diyebilirim. Geçelim bir diğer soruya. Buna fonksiyonları veriliyor. Buna göre işleminin sonucu kaçtır demiş. Şöyle yapalım. Kök 2. Kök 2 bakıyorum rasyonel sayı mı? Değil. Aşağıda yerine yazacağım. Kök 2'nin karesi 2. 2 eklediğim zaman 4. G'de x gördüğüm yere 4 yazacağım. 4 asal sayı mı? Değil. Asal sayı değilse aşağıda yerine yazacağım. 4 2 daha 6 artı F bileşke G2 diyor. G'de 2 asal sayı mı? Evet. O zaman yukarıda yerine yazacağım. 3 kere 2 6, 1 çıkarttım 5. F'de 5 rasyonel sayı mı? Evet. O zaman yukarıda yerine yazacağım. 5 kere 2 10. Al tamam. 6 10 daha 16 aradığım cevaptır diyebilirim. Şarjım bitiyor ya. Evet, geldik 10. sorumuza. Ne diyor? F ve G birer fonksiyon olmak üzere her AB elemanı reel sayıdır. <clears throat> Her AB elemanıdır reel sayı için FA eşittir A demiş. GA eşittir GB eşitlikleri sağlanmaktadır. Olduğuna göre F5 artı G5 işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi bakıyorum. FA eşittir A demiş. Yani ne demek? Birim fonksiyon demek. Hani demiştim ya fx eşittir x diye. Demek ki birim fonksiyonmuş. Ne girerse o çıkar hesabı. Bizim Türk mantığıyla. F'e 5 girmiş. O zaman 5 çıkar. Artı GA eşittir GB demiş. Yani ne yazarsak yazayım, ne yazarsak yazalım tek bir ifadeye gidiyorsa, yani sabit bir ifadeye gidiyorsa bu da sabit fonksiyondur diyebilirim. Şimdi buraya bakıyorum. Şu ifadede G'nin sabit olduğunu biliyorum. Bunun birim fonksiyonu olduğunu biliyorum. O zaman f2 eşittir gk diyebilir miyim? Tamam. F2 birim f birim fonksiyondu. O zaman burası 2 olarak çıktı. Gk eşittir 2 mi geldi? Yani bizim G'miz sabit fonksiyonu. Ne yazarsak yazalım 2 çıkacaktı. O zaman G'miz de 2 olduğuna göre 5 artı 2'den aradığımız cevap Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim diğer sorumuza. F ve G birebir ve örten fonksiyonlardır. F'in tersi 2 eşittir G1 eşittir 3 olduğuna göre F bileşki G1 artı F3 işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi F'in tersinde 2 eşittir 3 ise bizim F3 2 eşittir diyebilir miyim? Tamam. G1'imiz de 3'e eşitmiş.
G1'imiz 3'e eşitti. Burası 3. F'de 3 yazıyorum. Kaça geliyor? 2'ye mi geldi? Demek ki burası 2'ymiş. Artı F3'ümüz kaçtı? 2 idi. Burası da 2. 2, 2 daha. Aradığımız cevap Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer sorumuza. Fonksiyonu veriliyor. Olduğuna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bakalım. 16, 16 çiftsi yukarı yazıyorum. 16 bölü 2'den 8. 8 çift sayı yukarı yazıyorum 4. 4 çift sayı yukarı yazıyorum 2. 2 çift sayı yukarı yazıyorum 1. 1 tek sayı aşağı yazıyorum 4. 4 çift sayı yukarı yazıyorum 2. 2 çift sayı yukarı yazıyorum 1. Böyle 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 gideceğim. Bir tanesi bunları sağlayacak. Şıklara baktığım zaman bunların bir tanesi sağlayacak. Şu an kaç tane oldu? 6, 7 mi oldu? Bir tane daha deneyelim. 1 tek sayı aşağı yazdım 4. 4 çift sayı yukarı yazdım 2. 2 çift sayı yukarı yazdım 1. Kaç geldi? 3, 6, 9, 10 geldi. Bir tane daha yazalım. Şu an 10 şıklarda yok. Bir tane daha yazdım. 4, 2, 1. 10'du. 3 daha ekledim. 13 şıklarda var mı? Var. O zaman aradığım cevap B seçeneğinde diyebiliriz.